Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi bir Şubat Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir yarış programı var. Kalabalık hem de seksen dört safkanın yer almış olduğu dokuz koşulu çift altılı bir programımız var. Yerli yarış olarak akşamleyin de bir Aquadet Amerika yarışları başlıyor. E, bu videomuzda olacak ama sadece üyelere özel olarak olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Aquadet'te biliyorsunuz geçen e, seneyi en, en azından onu söyleyeyim, birkaç ay önce hatta Aquadet vardı. E, güzel, bayağı başarılı, bayağı da e, yüksek tutturma oranına sahip olduk. E, İnşallah e, yarın da e, aynı tempoyla devam ederiz. E, güzel gidiyor programlar. Amerika en azından bizim e, beklendiğimizin üstünde gidiyor. E, en azından beni takip eden arkadaşlar da bir şeyler kazandırabiliyorsak ne mutlu bize arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar bu Bursa yayını normalde pazar günü canlı yayın olarak yapacaktım. Aslında onun hazırlığını yaptım ama bir türlü şu canlı yayın olayını değiştiremedik. E, bilgisayarda program kurmak gerekiyor. Eskisi gibi e, değil. Uğraştım, hatta yapayım dedim. E, yani görüntü var, ses yok. Çünkü <laughs> deneme şeyleri yaptım. Bazı yerlerde ses yok, görüntü var. Ses var, görüntü yok. Yani bir türlü şunu ayarlayamadım. E, program istiyor, farklı bir program. Bilgisayar da yemiyor, kaldırmıyor. E, bilmiyorum, bakalım başka bir çareler arayacağız. Geçen sefer canlı yayını telefonda yaptım. Şimdi korkuyorum telefondan yapmaya. Çünkü nedenini söyleyeyim. Sürekli S M S'ler geliyor, şeyler geliyor, aranma oluyor. E, o yüzden de e, canlı yayını hani orta, e, bozmak da istemedim. E, güzel, ben bununla ilgili e, güzel bir araştırma daha yapacağım. Çünkü bakalım ne programlar arıyor. Ben de en azından onu takip ederek e, bir ayar çekmeye çalışacağım. E, çünkü sık sık artık akşamları ben e, sürekli canlı yayınlar yapmak istiyorum. İnşallah e, bunu da başarırım diye düşünüyorum. Artık onunla uğraşacağım yani e, yakın zamanda da kesinlikle e, bu işlere başlayacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel program var demiştik. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Fazla da sözü uzatmadan hemen yarışlarımıza geçelim arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler on dördü gösterirken Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışıyla ilk startımızı veriyoruz. Birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı için. E, yine kolay bir yarış değil çünkü bana göre çok safkanın geliri olan bir yarış koşuyor. Ben öncelik üç nolu Mittel Meyer vereceğim. Bu Torok temsilcisi ve Eren Kadirler'le start alan bir isim biraz daha bende ön planda çıktı. Daha sonra dört nolu Sadi Şah, bir Scarface temsilcisi olan safkanda Özcan Yıldırım'la yine iyi durumda, iyi çalışmalarıyla. beş nolu Warrior Justin, bir Justin Offer'ın gerçekten güzel taylar vermeye başladı. Ben bunu zaten sürekli söylüyorum. Ee, babasının gibi Dustin of Homer'ın zaten tayı bu. Amerika'da sürekli gördüğümüz yani bayağı üst düzey taylar veren bir ismin e, tayı bu. O tay da burada Türkiye'de aygırlık yapıyor. Yani başarılı bir kanattı. E, ve performansa baktığımız zaman yine iyi. Bugün yine birincilik mücadelesinde göreceğimiz isim olacak. beş nolu Warrior Justin'ı, bir de bir nolu Fenerli Tayfa. Bu Kuloğlu temsilcisi de iyi kanatıyla yine Nurettin Şen'le son iki yarışta güzel bir form yakaladı. Güzel bir çıkış yakaladı. Bugün de bence şanslılar arasında kendi adını yazdırır.
üç, dört, beş, bir benim bu öncelikli olarak şans verdiğim isim ama tabii ki burada yedi nolu Bella Bonita. Bir Summer Front gibi yine Amerika'nın güzel bir aygırın tayı olan bu safkan Nevzat Avcı ile Kurtar Eküsü'ne ait bir safkan. İki tane yarış koştu, iki dördüncülük. iki aylık araya rağmen çok güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bir de iki nolu Kertenkele Ferhat. Vallahi bu ismini kim bulduysa helal olsun. Ee, bu Weiner Walzer temsilcisi Oğuz Eren'le en azından iki yarış koşup ikincilik ve üçüncülük elde eden safkan her ne kadar iki buçuk aylık vermiş olsa da bence çok iyi hazırlıklarla bu yarışta güzel bir dinçlik yarışı çıkarmasını beklediğim isim olacak. üç, dört, beş, bir, daha sonra yedi ve iki nolu safkanlar. Günün ikinci koşusu kısa vade altı, dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metrelik kum yarışı, sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine birbirine yakın safkanların denk geldiği bir koşu. Zorlu bir koşu olacak gibi görüntü var. Ama her şeye rağmen iki nolu Acarer bu Kazbek temsilcisi Özcan Yıldırım'la bir tık da olsa ön planda çıkıyor. Ben de e, kazanmaya ilk aday olarak gördüğüm isim olacak. Ama daha dört nolu Ateş Adam var. Tabii ki ciddi rakipleri arasında Özgün Han'ın güzel temsilcisi Nevzat Avcı ile start alıyor ve çok formda, son altı yarışın üç birinciliği aldı. Ekseriyetle son yarışını kazanması bu yarış için ayrı bir moral motivasyonu oldu. Bir nolu Sınır Tanımaz. Vallahi sınır tanımaz mı, tanır mı, tanımaz mı? Ama atın maşallah var. Tayın bu yıl başlamış olduğu dört yarışın dördü de birbirinden güzel. Allah ayaklarını düz bastırsın hepsinin. E, iki tane ikincilik bir birincilik yapmış. Çok formda bu yarışa katılıyor Mahsun Demirbaş ile. Bir de Altınoğlu Öner Bey, bu Orçun temsilcisi Kadir Tokaçoğlu yine güzel durumda. Son dokuzuncu hiç ölçü almayalım bu yarış için. Bence bugün daha farklı ve daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. iki, dört, bir, altı öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler. Ama bu dörtlünün yanında bir de beş nolu ilk parıltıyı da Tolga Yıldız'a da en azından son üç yarışın üçünde de üçüncülüklerle ayrılan bu safkanı da kuponlara dahil edebiliriz. Günün üçüncü koşusu yedili plase, üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı dört üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik kum yarışını altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta baktığımız zaman hemen hemen hepsi de birbirine çok yakın arkadaşlar. İnce ayarlarla birbirine farklılık gözüküyor. Hata yapan kesinlikle kaybeder bu yarışı. Onu öncelikli olarak belirteyim. Ama ben burada bir tık da olsa biraz da olsa avantajlı gördüğüm üç nolu Lucky Fast Smart Robin temsilcisi Özcan Yıldırım'la biraz daha bana göre birinciliğe yakın isim. Benim de bugün bayağı ön planda tuttuğum isim olduğu için de sizlere bank olarak önereceğim üç nolu Lucky Fast'ı Özcan Yıldırım ile. Günün dördüncü koşusu burası aynı zamanda ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu koşu şartlı beş, beş ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metrelik kum yarışıyla başlayacak. on safkan burada kayıtlı, dört ve yedinin de ekür olduğu bu güzel koşuda öncelik Altınoğlu Derviş Bey, bana göre grubun en kalite ismi, en kalite demeyelim de hani ayıp olmasın öteki atlara. Bu Özgün An temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alıyor. Koşmuş olduğu gruplara göre burada bana göre en şanslı. Safkan'ın son galopları, son çalışmalarında güzel dereceli işler yapmaya başlayınca artık bu yarışta bence favoriliği hak eder.
iki nolu Özekan, bu Tamerino temsilcisi Tolga Yıldız'ı start alıyor ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Aynı şekilde üç nolu Süvari Angel, bu Turbo temsilcisi de Hişman Çizik'le yine bu mesafeye de yatkın ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Son üç yarışta zaten bir form sıçraması yaptı yine. iki birincilik çıkaran bu isim kesinlikle burada da şanslar arasında ve yedi nolu Dospağı ekürü avantajına sahip. Bu Kalbek temsilcisi Okan Gökçe'yle kesinlikle ön planda yazılması gereken isimler arasında. altı iki üç yedi bana göre bu dört safkan e, her türlü diğer gruptan biraz daha ön planda. Ama eğer bir sürprize imkanınız varsa Mustafa Çiçek'le start alacak olan <clears throat> bu Kara Kemal temsilcisi olan sekiz nolu Eymen Ağa'ya da bir dikkat çekmekte fayda var. Gelirse en azından altıda ilk ayakta paraya götürür diye düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Günün beşinci koşusu handikap on dört, dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metrelik kum yarışına. Evet, burası biraz kalabalık. on dört safkanın yer almış olduğu bu koşuda on ve on üç nolu safkanlar ekürü. Ben de öncelik dokuz nolu Uzay Destanı'ndan yana son sıfır çekti ama bu safkan bugün en azından kendine uygun bir grupta start alıyor ve mesafede yatkınlığıyla. on iki nolu Şenilker. Bu Tamerino temsilcisi Görkem Özçelik'le start alıyor ve bu aralar tabela etrafında dolanıyor ama safkan genel görüntüsü oldukça iyi ve mesafeye yatkınlığıyla da şanslar arasında bir nolu Oğlum Yaman, bu Yakup Bey temsilcisi Ali Can İncil'i start ve son yarışını kazanan bu isim oldukça formda durumuyla bu yarışa katılıyor ve bir de aynı şekilde Altınoğlu Kılıç Faro, bu safkanın aman dikkat edin, bu Berksoy temsilcisi Onur Yıldız'a start alıyor. Son üç yarışta üç dördüncülük yapan bu safkan mesafeye de iyi gider arkadaşlar. Aman aman dikkat edin bu safkana. E, çok sürpriz olsun, isterse A G F'si yüzde bir olsun, yine bu atı ben yazmaktan yanayım. O yüzden dokuz, on iki, bir altıyı öncelikli olarak yazalım. Eğer bir safkanda yine imkanınız varsa bugün yine bir sürpriz şansı olmasını bekledim. Yani gelme şansı olan bir dört nolu Mirana, bu Tamerino temsilcisi Nurettin Şen'le iyi hazırlıklarıyla ve bu arada formunda kıpırdamalar olduğu için de bu safkanda kuponları dahil edebiliriz. dokuz, on iki, bir altı önce dörtte daha sonra şanslı gördüğüm isim olacak bu koşu için. Günün altıncı koşusuna geldik. Evet, geldik. Kısa vade yedi bir dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine birbirinden kalite kısrakların bir arada olduğu güzel bir koşu bizi bekliyor. Ben burada önceliği üç nolu Lucky Storm'a vereceğim. Bu Yıldırım Bey'in güzel temsilcisine Görkem Özçelik'le güzel bir form yakaladı. Bu yılda koşmuş olduğu tek yarışta güzel bir ikincilik ve arkasından güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Altınoğlu Real Karakter bir Papa Clem temsilcisi Nevzat Avcı'da start alacak olan bu isim de e, ilk yarışını güzel bir birincilikle yaptı ve arkasından bir elli iki günlük ara vermesi. Dikkat ediyorsanız ben size şunu da söyleyeyim. Çoğumuz kesinlikle dikkat ediyor. Kurteller böyle ilk koştuğu yarışı kazandıktan sonra genelde böyle ara veriyorlar. kırk gün, elli gün gibi ara veriyorlar. Yani bu safkan böyle bir sıkıntı olmuş, bilmem ne yapmış olmuş anlamına gelmesin. Bu safkan hem kendini bir dinlensin hem toparlansın. Yani sanki mükafat almış hissi veriyorlar hayvana. Ee, o yüzden çok çok faydalı bir şey. Çoğu atçı bunu yapmıyor. Bir bakıyorsun yarış kazanıyor. üç gün sonra bir yarışı daha katılıyor. Aman diyor, at formdayken bir yarış daha kazanırız belki diyor. Bakın bunu yapıyor. Arkasından zaten e, belli süre koyuyor.
Bu da safkanın sağlığı açısından daha iyi, hazırlık olarak da daha iyi duruma geliyor. O yüzden bu altı numara Royal Karakter zaten orijinal olarak da kuvvetli. Kesinlikle bence çalışmaları da şahane. Nevzat Avcı'da yazacağız. Bir de dört nolu Nazik Endam, bu Bavikal temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine son dördüncülükten sonra formunu yükseltmeye başlayan bu ismi de kuponlara dahil edebiliriz. üç altı dört bendeki sıralama bu şekilde çıkıyor bu ayak için. Günün yedinci koşusu yine bir kısa vade yarışımız var. Kısa vade altı, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışına bu sefer altı safkanın yer almış olduğu bu koşuda bence son iki yarış üst üste kazanan ve çok formda iyi durumuyla, güzel hazırlıklarıyla dört nolu maratoncu Lionheart temsilcisi Gökhan Gökçe'yle hem uygun e, rakiplerle bence de bu yarışı da kazanması en normal sonuç olur. Benim bugünkü banko limanım olacak dört nolu maratoncu Gökhan Gökçe ile. Geldik günün sekizinci koşusuna. Meydan üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışına sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği beş nolu Küçük Joe'ya vereceğim. Bir Amerikalı temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alan safkan. İki yarış gördükten sonra üçüncü yarışında bu yıl koşmuş olduğu yarışta güzel bir dördüncülük ve her geçen gün formunu yükseltmeye başladı ve çalışmaları gayet canlaşmaya başladı. Bu isim kesinlikle bence ilk şansı hak ediyor. Daha sonra dört nolu King of Game. Bu safkanda bir Sydney kendi temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkanda grubun tecrübeli ismi ve hazırlık olarak da iyi, formu da bu aralar daha da iyi duruma geldi. Benim de biraz daha ön planda çıkan isim oldu. dört nolu King of Game. beş dört biraz daha bende ön planda çıkan isimler ama eğer bu ikinin dışında at yazmak isteyenlere altı nolu Noble Wind, bir Corinthian temsilcisi Mahsun Demirbaş'la start alan safkanda geçen yıl üç yarış koştu. sekiz yedi dokuz yaptı ama safkan kendine gelmeye başladı ve bu yıl koşmuş olduğu tek yarışta güzel bir ikincilik ve formunda önemli gelişmeler olan bu safkanda iyi hazırlıklarıyla yazılması gereken bir diğer isim ve sekiz on Carpe Diem Baby. Smart Robin temsilcisi İşman Çizik'le start alan safkanda güzel performans çizmeye başladı. Güzel de hazırlıkları var. Kesinlikle kuponlarda yer alması gereken isim olur. Ama önce beş dört, daha sonra altı ve sekiz on safkanlar. Geldik günün son koşusuna. Handikap on dört, dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik kum yarışına. Evet, burası biraz kalabalık. on yedi safkanın yer almış olduğu bir koşu son koşuya denk geldi. on altı ve on yedi ekürü. Burada benim öncelik şans verdiğim isim beş nolu Baba Sadık. Bu Win River Win temsilcisi Onur Öztürk'le start alan bir isim. Son ikinciliği gayet tatminkar olan bu safkan yine bu mesafeye güzel yatkınlığıyla da benim de ilk şansı verdiğim isim olacak. Önlerde biraz daha şanslı gördüğüm isim hatta. sekiz nolu Dragon Heart, bir Invisible Sun temsilcisi Nevzat Avcı ile start alacak olan bu isim de yine güzel bir performansı var. İstikrarlı durumu ve güzel hazırlıklarla kesinlikle burada da şanslı isim.
on iki nolu Baron Setrak, bir Giaponte temsilcisi. Giaponte'ki biliyorsunuz Long Runner'la baba kardeşi bu Gökhan Yıldız'la start alacak olan bu safkanda her ne kadar Toto kötü gibi olsa da bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi aslında. Ama bir türlü şu yarışlara yansıtamıyor. Eğer bugün gelirse büyük ihtimalle çift haneli bir ganyanı olacak. Ben e, öyle önlerde pek tutulacağını sanmıyorum ama e, bu safkan gelir mi? Gelir. E, çünkü kötü safkan değil. En azından e, bu Dubai'de koşan kısrağımızın e, zaten ekürüsü Cem Sevinler'in atı. E, iyi yerlerde, iyi hazırlıkları var. E, kalite bir safkan ama dediğim gibi işte ufak tefek sıkıntıları var. E, eğer bu sıkıntılardan uzaklaşırsa, yarışta kendini gösterirse kesinlikle tehlikeli bir e, ganyana imza atar arkadaşlar. O yüzden on iki nolu Baron Setrak'ı da ben muhakkak kuponlarda dahil etmek istiyorum. dokuz nolu lider, Liner temsilcisi Kadir Tokaçalı startı son ikinciliği gayet tatminkar ve altı nolu İnci'nin kızı nihayetinde son yarışı kazanan bu safkanda bir Justin Homer temsilcisi, anne kanatından da bir Red Bishop temsilcisi olan safkan Nurettin Şen'e startı, kendi aile atları zaten. Bugün büyük ihtimalle favoriler kısmında çıkacak bu isim. Güzel formülle de kuponlara yazabiliriz arkadaşlar. beş sekiz on iki dokuz altı benim koşudaki önerilerim. Geldik günün şablona. Arkadaşlar dün e, İzmir için miydi? İzmir için herhalde. Şablon çıkardım ama ben şablonu es mi geçtim? Daldım herhalde. <laughs> Şablonu göstermedim. Birkaç arkadaş yorumlar yazınca ben de şaşırdım ya, dedim şablon çıkardım. Niye öyle oldu ki dedim. Sonra videoyu izleyince eyvah dedim. Tam şeydeyken kesmişim herhalde. Bu <laughs> iyi olmadı. Neyse, Bursa'yı en azından aklımızda şu anda. Birinci koşu üç dört beş bir, daha sonra yedi iki. İkinci koşu iki dört bir altı, daha sonra beş. Üçüncü koşuda üç tek. Dördüncü koşu altı iki üç yedi, daha sonra sekiz. Beşinci koşu dokuz on iki bir altı, daha sonra dört tek. dört yani. Altıncı koşu üç altı dört. Yedinci koşu dört tek. Sekizinci koşu beş dört, daha sonra altı sekiz. Arkadaşlar burası altı sekiz olacak. Ee, artık görüyorsunuz bazen dalgınlık oluyor işte. E, son koşuda da beş sekiz on iki dokuz altı. Sekizinci koşu arkadaşlar burada yazayım ben tekrardan. Benim e, klavyeden yazamıyoruz. altı ve sekizi de ilave <laughs> edelim. Artık kusura bakmayın, <laughs> buraya düştük artık. Yapacak bir şey yok. Valla ben yazdım biliyorum. Bakın demek ki kafa bazen gidiyor. Ya kupon hazırlarken bunu yazarken telefon çalıyor. Bir S M S geliyor. Bir yorum geliyor. Cevap veriyorum. Bazen kalıyor işte bu şekilde. E, ne yapacaksınız arkadaşlar? Sonuçta <laughs> insanız. Yapacak bir şey yok. E, herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.